Eraytur Turizm ve Vize İşlemleri İsveç Vizesi videomuza hoş geldiniz. Bizimle info at eraytur nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli dokuz yüz altmış dokuz seksen üç yetmiş beş numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. İsveç vize ücretleri: Turistik vize seksen euro, ticari vize seksen euro, aile ve arkadaş ziyareti vizesi seksen euro, kültürel ve sportif vize seksen euro, eğitim vizesi seksen euro, sıfır altı yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz, altı on iki yaş arası çocuklara özel vize seksen euro. İsveç vizesi için gerekli evraklar: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, İsveç vize başvuru formu, İsveç vize dilekçesi, İsveç'te konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, İsveç uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son üç aylık banka hesap dökümü. Vize tanıtım videomuzun sonuna geldik. Eraytur Turizm vize ücretleri, seyahat için gerekli vize evrakları ve gidilecek ülkelerin vize prosedürleri hakkında bilgi almak için uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Aile birleşim vizesi, çalışma vizesi ve diğer vize türleri hakkında detaylı bilgilere resmi telefon numaralarımız ve mail adresimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Sorularınız için haftanın her günü iletişim kanallarımızı veya videoların yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.